İyi günler. Bugün yine güzel bahçemin manzara eşliğinde size kırmızı tatlı biberi nasıl yaptığımı tarifini vereceğim. Ee, üç kilo kapya, kırmızı kapya biberi yıkayıp parçaladıktan sonra dörde parçalayarak sinirlerin üzerinde kuruttum. Ee, o kuru üç günde kurudu. üç gün sonra onu tekrar makasla küçülttüm, keserek küçülttüm. Tekrar üç gün kurudu. Ee, yedinci gün rondodan geçirdim. Sonra eledim, elekten geçirdim. Ee, sonra güneşe yine koydum. Bir kaşık yemek zeytinyağı, pardon zeytinyağı katarak karıştırıp güneşe koydum ve kendi rengini almaya başladı. Yani üç kilodan iki yüz elli üç yüz gram kırmızı biber çıktı. Yapanlara afiyet olsun. Uzun video çekmek istemedim. İyi günler.